Herkese merhaba, bugün yine bir indie korku oyunu olan Slender Anxiety oynuyoruz. Ee, biliyorsunuz neredeyse bütün Slender oyunlarını oynadım. Neredeyse değil, bütün Slender oyunlarını oynadım. Ee, ve yine yeni bir tane Slender oyunu varmış işte, Anxiety, kaygı demek. Ee, onu oynayalım. Bakalım ne olacak. Herhalde yine sayfa toplamalı bir şey. Unity'de yapılmış. Yine belli bir Unity görüyoruz zaten. Unity'yi şeyi pazarda görsek tanırız artık. Slenderman Mythos. Ha bu arada şey, Slenderman'in gerçek mitleri olduğu söyleniyor. Ben daha önce bununla ilgili Red Bull'da bir yazı yazmıştım. Onu da okuyabilirsiniz. Neyse işte burada e, bu Slenderman mitiyle ilgili işte şeyler var. Belgeseller falan koymuşlar burada. Buradan tıklayıp direkt YouTube üzerinden izleyebiliyorsunuz. YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Slenderman'in gerçek belgeselleri var. Gerçek olduğu söyleniyor. Gerçek midir değil midir bilemeyiz ama e, gerçek olduğunu düşününce veya yine de bu belgeselleri izleyince oyun bin kat daha korkunç oluyor. Eee... Burada da işte diğer oyunlarını koymuş. Geri biz oyun oynayacağız. İşte şey, e, Slenderman olayı da şöyle başlamış. E, Slenderman'in ilk oyunu Global Game Jam'de yapılmış sanırsam. Global Game Jam'de şey, e, böyle iki üç günlüğüne böyle bütün oyun yapımcıları böyle ufak ufak gruplar halinde bağımsız oyun yapımcıları bildiğim kadarıyla e, gidiyorlar, size bir konu veriliyor, işte atıyorum korku oyunu yap diyorlar. Siz de işte o ufak gruplarınız halinde dört kişilik oluyor galiba gruplar. E, bu gruplar halinde verilen size sürede işte iki günde mesela orada yat kalk oyun yapıyorsunuz. Çadır madır kuruyorsunuz. Ya, yatmıyorsunuz gerçi, orada vaktiniz olmuyor yatmaya ama e, bildiğim kadarıyla ilk Slender oyunu bu şekilde yapılmış. İşte bizim bu oynadığımız Slender'ın işte bu eight pages Slender, yani normal Slender. E, bu şekilde yapılmış bildiğim kadarıyla. Şey, Slender Arrival'a şu an çok benziyor grafikleri falan. Ama Slender Arrival'ın motoru farklı bildiğiniz, bildiğimiz üzere. Hani şey, onun grafikleri çok daha güzel ama bunun da grafikleri fena değil. Benim şu anlık hoşuma gitti. kırk saniye, kırk bir saniye recording. İyi, herhalde yine farklı biyomlardan kağıt toplamaya çalışacağız. Neyse hemen ilerleyelim. Şey, e, Slender'ın gerçek hikayesi de şöyle geliyor. E, oyundan öncesinde. E, işte şey, bazı aileler, bazı kasabalarda böyle işte çocuklarının kaybolduğunu ihbar ediyorlar. Ee, işte şeymiş, böyle bir tane uzun bir adam ormanda, uzun böyle takım elbiseli bir adam çocuklarını kaçırmış, bunu iddia ediyorlar ve böyle bir anda var olup bir anda yok oluyormuş, belirip yok oluyormuş. İşte oyunda da buradan esinlenilmiş zaten. İşte şey e, böyle ama bir tane de ihbar gelmiş, birçok bu şekilde işte e, insanlar duyumlarını aktarmış, işte böyle işte ben gördüm, cart ormanda gördüm falan diyen insan çokmuş. Ama ne kadar doğrudur ben görmedim. Ben şahsen ormanda görmedim bir Slenderman. Ne kadar ormana gittim orası da tartışılır tabii de. Yani gece gitmek lazım herhalde ormana bir Slenderman görmek için. Şeymiş işte, bu çok uzun bir adammış, böyle iki buçuk metre, hatta daha bile uzunmuş. Böyle çocuk kaçırıyormuş. Böyle fetişi varmış. Çocuk fetişi varmış. Çocuk kaçırıyormuş. Ee, bu şekilde bir rivayet. Mit. Hani ne kadar da... Ananı satayım. Kafam sıkıştı hemen. Hemen dakika bir gol bir kafam sıkıştı, bir şey oldu sandım, korktum. Tamam. Sakiniz.
<laughs> Sayfa arıyoruz abi. Yine klasik zıplayamıyoruz. Evet. Koşabiliyoruz ama zıplayamıyoruz. Koşabilirsin ama zıplayamazsın. Ha, uçağa çıktım. Çok güzel. Hayır, uçakta çıkamıyor. Yarım çıkıyorsun uçağa. Sayfa arıyoruz. Bir jet yalnız bu uçak dediği F on altı muhtemelen. Ee, evet. F on altı. Sanki şeyim, uçak mühendisiyim ben de. Pataküte F on altı diyorum. Bir jet neden Slenderman'in bulunduğu adaya düşer? Bu jeti Slenderman mi düşürdü? Yok canım, daha neler. Düşünsene şey, e, Slenderman'le adanın üstünden geçiyorsun uçakla, pat diye uçağın içinde beliriveriyor. Komik değil bence yani. Yani şey yani uçaktasın madem, hani uçakta öleceksin, uçaklı bir şeyler olacak. Lost ol, ne bileyim adaya düş veya yılanlı uçak olsun veya filmler öyle. Filmler öyle yani ama ben görmedim yani şey, uçağın içinde Slenderman çıkan film. Şaşırmayalım lütfen, ne oluyor? sekiz tane sayfayı topla. Teşekkür ederim, bilmiyordum. Aydınlattın. Hiç Slenderman oyunu oynamadım sanki oyun. Geri zekalı. Tamam neyse, buradan ilerliyoruz herhalde. Burada bir kağıt bulamadım, öyle abidik gubidik dolanıyorum. Kağıtları da atlamamak lazım. Ee, bir de bildiğiniz üzere hiçbir Slenderman oyununda sekiz tane kağıdı toplayamadım. Hani sekizde sekiz yaptım yok. Ee, en son galiba bir tane Slenderman Streets miydi neydi? Ne oluyor bismillah. O Slenderman Streets'te yedi tane toplamıştım. sekizinci kağıdı görmüştüm. sekizinci kağıda koşarken Cumburlop diye yakalamıştı beni. Ee, yani en çok yaklaşmam o. Oo, kamp. Hmm, güzel biyomlar varmış. Geri gitmemize gerektirecek bir şey yok herhalde. O yüzden geldiğimiz yerleri iyi arayalım. Hmm, çadırların içinde kağıt olabilir mi? Sanmıyorum ya. Allah, korkunç bir çadır bu. Çadır kurmuşlar. Slenderman'e çadır kur. Neden böyle bir çadır kurmuşlar? Ha şey, oyunlarda da çok mantık aramayacaksınız ya. Mantık aradığınız her şeyi sorguluyorsunuz sonra. Heh, kağıt, ver kağıt, tamam. Bir tane topladık. Burada herhalde ben bu biyomda başka olduğunu düşünmüyorum ama yine de bakalım bir şimdi. Çıkar mı kar, sonra pişman olmayalım. Bir de şey yapıyorlar böyle abidik gubidik yerlere saklıyor. Mesela atıyorum şu çadırın arkasından tepeye saklıyorlar falan böyle şöyle ucubik ucubik yer, ne oluyor oğlum? Şş, lan daha ilk sayfayı topladım destur. Abi yapmayın ya, nereye koşacağım, nereye koşacağım? Lavabo lavabo nerede? Lavabo lavabo nerede? Ne diyeceğim? Lavabo lavabo nerede? Git belediyenin oraya mı yap diyeceğim. Da da dam dam, arkanıza bakmayın. Slenderman'deki en büyük ipucu arkanıza bakmayın dedikçe arkamıza bakıyorum ben. Ben öyleyim çünkü arkama bakmama gibi bir şey yok. Bütün korku oyunlarında da aynı şey yapıyorum biliyorsunuz zaten. Oo, güzel heykeller. Heykel yok. Kartal. Hmm. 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 Kafama, kafama düşmez değil mi bu? Düşmez herhalde. Sıkı tutuyorlar gibi duruyor. Bunları nasıl yapıyorlar abi ya? Bir de böyle eski şeylere benziyor. Ben eski şeyleri de severim. Hop hop Slendy. Slendy destur bismillah içime girdi şerefsiz putperest. Lan kağıt arıyoruz kağıt. Allah Allah. İki tane bırak kağıt topla. Sekiz kağıt toplayınca e, şey olduğu söyleniyor bak. Onu da bilmiyorum. Abi Hacım, hacım, hacım. Abi. Abi SCART'tan bağladık sanki. SCART girişinden bağladık PlayStation iki televizyona sanki. Bu ne ya? Bu ne ya? SCART girişim bozulmuş. Abi bu ne? iki F P S oynuyorum zaten. Bu ne? Abi bu ne? Slendy yeter yeter. Abi ne yapacağım? Ne yapacağım? Şeyim bitti. Koşmam bitti. Manam, staminam bitti. Allah Allah. Artı artı A C A C ya. C Z'ye gideceğim şimdi. Eski clientçılardan. Arkama bakmayacağım. Bakmayacağım. Arkama baktıkça çünkü sıkıntı çıkartıyor. Abi map, map'in sonu galiba burası. Allah! Aa, çok kötü girdi putperest. Ah, imana geldim. Yine terse gidiyorum galiba. Ah, ah, ah. Doğru gidiyorum galiba şu an. Bir de şey yavaş koşmaya başladı artık. Abi. Ya bir yeter, çiçicik çiçicik yapma ya. Ah. Hmm, yeni yere ulaştım. Kafam. Kafam kafam F P S'e sıkışıyor, durun. Evet, anladığım kadarıyla şurayı sıkıntılı yapmışlar. Buraya bakınca F P S düşüyor. Oraya bakmayacağız o yüzden. Oraya bakmayacağız. Başka yerlerden gideceğiz. Ya abi ne, ne salak işler yapıyorlar ya. Şu bir yer yapıyorsun abi, bakınca F P S düşüyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? G T A dördün optimizasyonu gibi iş. Allah! Ay çok kötü girdi. Ay çok kötü girdi. Çok kötü girdi. Allah diyen Orkun. Çok kötüydü. Tribüşon gibiyim. Abi çok kötüydü. Oynamayacağım ben bu oyunu. Yeter.
Optimizasyonu gibi iş. Allah! Ay çok kötü girdi. Ay çok kötü girdi.
Değil ya. Neyse tamam o zaman part dördü bitirelim. Eğer beğendiyseniz ve daha fazla yeni korku oyunu gelmesi istiyorsanız like yapmayı unutmayın. Evet konuşamadım. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hayır korktum. Vallahi korktum. Kötüydü ama. Ay.